Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları.
Türkiye'nin enerji sorununa çözüm olabilecek bir maden düşünün. Çevre dostu, yüksek verimli ve neredeyse sınırsız bir kaynak. Evet, tahmin ettiğiniz gibi toryumdan bahsediyorum. İşte Profesör Doktor Engin Arık bu değerli elementin farkına varan ve Türkiye'nin enerji geleceği için büyük hayaller kuran bir bilim insanıydı. İstanbul Üniversitesi Fizik bölümünden mezun olan Arık, akademik hayatına İngiltere'de devam etti. İsviçre'deki CERN'de parçacık fiziği üzerine yaptığı çalışmalar onu dünyada sayılı bilim insanları arasına soktu. Ancak onun asıl tutkusu Türkiye'nin enerji bağımsızlığıydı. Hayatını kaybetmeden kısa bir süre önce katıldığı bir televizyon programında şöyle demişti: Türkiye'nin toryum yatakları dünyanın en zengin yatakları. Türkiye enerji ihtiyacını senede sadece elli ton toryumla karşılayabilir. Bu sözler onun vizyonunu, vizyonunu ve Türkiye adına duyduğu umudu özetliyordu. Toryum üzerine yaptığı araştırmalar bu elementin gelecekte nükleer enerjiye temiz ve güvenli bir alternatif olabileceğini gösteriyordu. Ne yazık ki otuz Kasım iki bin yedide Isparta'da düşen uçakta ekibiyle birlikte hayatını kaybetti. Türkiye bilim dünyası için paha biçilemez altı değerli insanını bir anda yitirdi. Ölümünün ardından birçok komplo teorisi ortaya atıldı. Ancak ortada duran net bir gerçek vardı. Türkiye geleceğe ışık tutan bir bilim insanını kaybetmişti. Engin Arık'ın hayalleri yarım kaldı ama fikirleri hala yaşıyor. Türkiye'nin enerji bağımsızlığı yolculuğunda onun bıraktığı iz bugün ve yarının bilim insanları için bir pusula olmaya devam edecek.